Merhaba arkadaşlar. Bugün boş karakterim olan bir tanesini, bir tane boş karakterim olduğu için onu düzenleyecektim bilerek. Neyse. Hadi başlayalım. Bir dakika. Evet. Seviyoruz arkadaşlar. Erkek mi kız mı olacak bakalım. Belli kız. Tamam. Burada da göstertiyor. Evet arkadaşlar. Burada. Bizim benim karakter de burada şaşırmış. Neyse hadi. Ay. Evet. Hangisi? Ha, turuncu mu? Kapalı yeşil. Hadi. Duyun. Bu arada sesinin şeklini kendim seçeceğim. Evet arkadaşlar. Kurt veya kedi şeyini yapacağız. Hadi geçelim. Bir, iki. Arkadaşlar birkaç şey, birkaç hayvan daha ekledim. Hastayım da. Aa, tamam. Yıllardır ışık. Evet arkadaşlar, köpeş kulakları da var. Aa, kuyruğunu unuttum. Kuyruklu da tatlı gözüküyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani birazcık farklı olsun işte. Pembe şeket. Tamam. Arkadaşlar tüm ten rengini bilmediğim için kendim koydum. O, hadi öbürüne geçelim. Yüz. Evet. Arkadaşlar böyle yastık işte. Geliyorsun ya. Evet, depresyon çıktı. Evet arkadaşlar, kapşon koydum. Bir tane minnak bir dublaj yapacağım. Tek onu seslendireceğim. Bu, bu olacak, bir de bu olacak. Yeni mi yoksa yemek mi? Yeni mi yoksa yemek mi? Yeni mi? Yeni mi? Yeni mi? Foxy geliyor.
O sırada canavar sevgilim Marco. Hmm, bu kız çok komik. Ya. Düşüyor. Evet, bay bay arkadaşlar. Bu video iyiydi. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoya.